Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'in yeni bir videosunu hazırladım arkadaşlar. Biliyorum kanalımda Fahriye Evcen'i sevenler çok ve bu yüzden de onun güzel videosunu sizler için hazırlıyorum. Fahriye Evcen yine her zamanki gibi çok güzel arkadaşlar. İşte muhteşem kareleri huzurunuzda. Şimdilik ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.